Onana topu aldı. Uzun bir degaj derken maç bitiyor ama Borussia Dortmund şampiyonluğunu ilan ediyor. Borussia Dortmund 34 haftanın sonunda Bundesliga'da şampiyon oluyor. Son maçta Stuttgart'ın kazanması bir şey ifade etmiyordu zaten. Açık ara puan farkıyla son haftaya lider girmişti Borussia Dortmund ve Bundesliga'yı kazanıyor. Taraftarların ve Borussia Dortmund'lu futbolcuların büyük sevinci var. İzliyoruz. Tabii bu başarıda Kessie'nin, Ribas'ın, Pereira'nın payı çok büyük. Ve seremoni. Borussia Dortmund'lu futbolcular Lascelles kaptan kupayı kaldıracak. Herkes büyük bir sevinç yaşıyor. Stuttgart'lı taraftarlar da stadı terk etmedi. Bu ana şahitlik etmek istediklerini söylemişlerdi. Lascelles kupayı kaldıracak. Ve şampiyon Borussia Dortmund. Borussia Dortmund Bundesliga'nın şampiyonu.